Az boşuna alasan.
Deniz Ekosistem ve İklim Araştırmaları projemiz kapsamında bir şamandıra denize bıraktık. Bu şamandıra Türkiye'de atılmış olan en kapsamlı şamandıra sistemlerinden biri. Özellikle gerçek zamanlı olarak oşinografik veri sağlaması açısından bir ilk. Projenin amacı Türkiye'deki iklim değişikliklerinin izlenilmesi ve bu değişikliklere karşı alınabilecek olası tedbirlere bir veri seti hazırlanması. Aslında bu projenin üç ayağı var. Birinci ayağı bir laboratuvar kurulması. İkinci ayağı gözlem sistemleri kurulması tüm Türkiye denizlerinde. Üçüncü aşaması ise tüm bu bilgilerin sayısal olarak işlendiği, karar vericilerin kullanabileceği grafiksel ve daha görsel ürünler çıkarılması.
60 metre inip çıkalım, tamam.
Şamandıramız üzerinde bulunan sensörler sayesinde 20 dakikada bir veri alıyoruz. Bu veriler bizim için çok önemli çünkü gemi ile yapılan ölçümler çok kısıtlı sürelerde olabiliyor ve uzun süre bir sistemi izlemek özellikle denizler içerisinde pek mümkün olamıyor. Özellikle Akdeniz'in bu bölgesinin iklim değişikliklerinden en çok etkilenecek bölgesi olmasından dolayı bu bölgede alınacak sürekli ölçümler ileride yapılacak iklim tahmin modellerinde de çok büyük bir girdi olacaktır. Bugün kurduğumuz şamandıra sistemimiz aslında Dekosim projemizin küçük bir parçası. Dekosim projemiz tamamlandığı zaman Türkiye'de denizel olarak iklim ve ekosistem araştırmaları adına önemli bir yol kat etmiş olacağımıza inanıyoruz.
Hepinize eline sağlık. Teşekkürler.